Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Merhabalar tekrar sayın izleyiciler. Bugün yine değerli bir konuğum var. Kozmik yaşam, kozmik bilinç, bu konularda çok e, kozmolojiden kalkarak bunun insan hayatı, toplumumuz üzerine olan yansımaları e, bağlamında konuşacağız. Çok değerli hocam Ahmet Maranki Bey bizlerle beraber. Şimdi hocamız hakkında, onun çalışmaları hakkında e, her zaman olduğu gibi bir filmimiz var. Onu izliyoruz hep beraber, ardından sorularımızla sohbetimize geçiyoruz.
Ahmet Maranki bin dokuz yüz elli altı yılında Kastamonu'da doğdu. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Maliye Gümrük Tekel Bakanlığı Tütün Eksperleri Yüksekokulu'ndan mezun oldu ve Tekel'de eksper olarak göreve başladı. bin dokuz yüz seksen bir yılında İstanbul Üniversitesi Orman Fakültesini bitiren Maranki, yüksek lisansını İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Sosyal Bilimler Enstitüsü Sosyal Bilimler Bölümünde tamamladı. bin dokuz yüz doksan yılında ise aynı bölümün Sosyal Siyaset Çalışma Ekonomisi Endüstri İlişkileri alanında doktor unvanı aldı. Maranki, Azerbaycan Halk Tasarrufatını İdare Etme Enstitüsü İşletme Fakültesi'nde profesör oldu. Azerbaycan Devlet İnşaat Mühendisleri Üniversitesi'nde ve Birleşmiş Milletler Teşkilatı Uluslararası Kadrolar Akademisi'nde görev aldı. Maranki, Azerbaycan Devleti'nin davetiyle uzmanlık konularıyla ilgili araştırmalar yapmak ve üniversitelerde ders vermek üzere görevlendirildi. Kafkasya ve Azerbaycan'da stratejik ve kozmik araştırma merkezlerinde eğitim alan Maranki, biyoenerjist unvanı aldı. Ahmet Maranki'nin sosyal siyaset, çevre ekoloji, tütün sanayi ve tekel, Türk Dünya Stratejileri çalışmaları gibi alanlarda yazdığı pek çok kitap, tebliğ ve akademik çalışmaları da var.
Ahmet Maranki, Mahmut Erol Kılıç'la kozmik bilinç, kozmik bilim ve kozmik yaşamla ilgili söyleşecek.
Yani mentörlük ım, bir kişiye rehberlik etmek olarak mı geçiyor?
Rehberlik etme, tabii bunlar yeni dilde.